Merhabalar, Ataşehir Kozmetik Dermatoloji bölümündeyiz. Bugün size bölümümüzde yapmış olduğumuz estetisyenli işlemlerden birazcık bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki herkesin, neredeyse herkesin şikayetçi olduğu bir konu var. Tüyler, istenmeyen tüyler. Burada istenmeyen tüylere ne gibi uygulamalar yapıyoruz? Son teknoloji Alexandrite cihazlarımızla sizi tamamen tüylerinizden arındırmış oluyoruz. Aynı zamanda eğer ince tüyleriniz varsa, sarışın bir teniniz varsa onun içinde tabii ki buz lazer diyot teknolojimiz de mevcut. Ya da sakal altlarınızda, yanaklarınızda birazcık beyaz tüyleriniz mi kaldı duyar gibiyim. Bunlar için de tabii ki de yine de epilasyon işlemleri gerçekleştiriyoruz. Bunların haricinde birazcık kendinizi şımartmak isterseniz, birazcık cildim parlasın, birazcık böyle kendimi iyi hissedeyim derseniz medikal cilt bakımlarımızla, uzman estetisyenlerimizle sizleri merkezimize bekliyor olacağız. Sevgiler.